Adımımızda Telegram on message'la başlıyoruz. Execute step diyelim çünkü buradan gelecek parametrelere ihtiyacımız var. Herhangi bir şey yazdım. Gördüğünüz gibi geldi. Telegram çalıştı. Back to canvas diyorum ve ben buraya bir AI agent ekliyorum. AI agent gelen mesajı ben kendim belirliyorum. Define below diyorum. Telegram'dan gelen text'e göre hareket et diyeceğim. İşte ürünüm, kaç ürünüm var envanterimde gibi soruları sormak için. Burada AI agent'a define below dedik ve text'i şuradan aldık. Chat'ten gelen, bakın, text'i aldık. Şunu aldık, buraya sürükledik. Back to canvas diyoruz. Chat modelimizi seçelim. Gemini seçiyorum ben. Ve buna bir memory ekleyelim. Önceki mesajları aklında tutsun. Diyelim ki Karaca işte şu modelli ürünü ekle dedik ve sonra o ürünün fiyatını 3000 2000 olarak güncelle dedik. Değişiklik yaptık. Burada bir önceki mesajı hatırlaması gerekiyor. O yüzden hafıza ekledik arkadaşlar. Şimdi burada bir de calculator ekleyelim. Çünkü ileriki aşamalarda bazı hesaplamalara ihtiyacımız olacak. Hesap makinesini de ekledik. Şurada bir yerde dursun. Şimdi Shopify node'larımızla başlayalım. Shopify node'larımızdan Shopify'a bastığımız zaman şimdi Access Token diyor. Siz şurada Create New Credential deyip Shopify'ı bağlamanız gerekiyor. Nasıl bağlayabilirsiniz? Göstereyim arkadaşlar. Girdiğimizde şuraya anahtar yazalım. Uygulama geliştirme kısmında benim n8n için oluşturduğum, Shopify'dan aldığım API key var arkadaşlar. Şimdi burada API key kısmına geldiğimde API kimlik bilgilerine geliyoruz. Şimdi hangi veriyi nereye kaydedeceğiz, ona bakalım. Şurada n8n'e geldik. Diyor ki shop subdomain. Benim subdomain'im ne? Şurada nasıl? FY Store Dev yazmışım ben. Öyle bir şey yazmışım. Şu sadece. Bunu aldık. Şuraya yapıştırdık. Sadece subdomain'i istiyor. Yani domainin içinde sana özel olan alanı istiyor. Access token var. Şimdi bir de ne var?
Secret key var. Secret key diye bir alan, bakalım secret key neredeymiş? Gizli anahtar, secret key. Bu secret key'i şuradan sizin öncelikle tabii ki oluşturmanız gerekiyor. Oluşturdunuz buradan. Secret key dediği alan şu. Bunu alacağız. Oraya yapıştıracağız. Kopyaladık. Yapıştırıyoruz. Access token dediği de şu arkadaşlar. Access token da şu. İlk başta oluşturduğunda size şöyle bir access token verecek. Onu da oraya yapıştırıyorsunuz. Bunu da buraya. Şu API 8 erişim belirleyiciyi de buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Shopify ile ilgili bağlantıyı kurduk. Close diyorum ben öncelikle, önceden yaptığım için. Access token ile ilgili ayarları yaptığımıza göre devam edelim. Ne yapmak istiyorum ben öncelikle? Product ile ilgili bütün bilgileri, yani ürünlerle ilgili bütün bilgileri almak istiyorum. Ve burada bütün bilgileri alma kısmına true yazalım. Al bütün bilgileri diyelim. Aldık bütün bilgileri. Devam ediyoruz. Şimdi bu bilgilerle ilgili neler yapabiliriz? Bilgilerle ilgili update süreçlerimiz olabilir. Yani güncelleme yapabiliriz bu ürünlerle ilgili. Product'a geldik. Update yapabiliriz. İkincisini, ikinci node'u koydum. Product'la ilgili update yapabiliriz. Add field body HTML kısmına da defined automatically by the model'ı işaretledim. Devam ediyorum arkadaşlar. Gelen siparişlerle ilgili node'u ekleyelim. Shopify'a node'unu yine ekliyorum. Buradan order'dayım. Get many ile tüm siparişlerle ilgili bilgiyi alıyorum. Sonrasında bu siparişlerle ilgili güncelleme yapabilirim. Yine order'dayım. Update order ID'yi de yine yapay zeka belirlesin. Bu şekilde ayarladım. Ve üçüncü bölüm olarak diyeyim. Yeni bir ürün oluşturma ve silme ekleyelim.
Product create, yeni bir ürün oluşturdum. Yine defined by AI olsun. Ve bunun body'sinde bir açıklama ekleyelim. Add description ekleyelim. Bakayım. Şöyle göstereyim size. When I say that a product, I will say your product name. Then you must add a description. Otherwise I didn't say you. Look at the internet, other salesmen. Diğer satıcılara bakarak işte benim sana söylediğim şeyi ekle diyoruz. Oluşturduğumuz ürünü bir de silmek için node ekleyelim. Product delete. Product ID'sini kendi belirlesin. ID'yi göndersin. Connect trigger node define below yapsam, böyle göndersek ne yapacak bakalım. Bu şekilde çalıştı. Workflow'umuz çalıştı. Şuraya şimdi SERP API node'u ekleyeceğiz. SERP API, Google, Bing gibi arama motorlarının sonuçlarını Search Engine Result Page gerçek zamanlı olarak yapılandırılmış bir Workflow formatında, genellikle JSON formatında sağlayan bir API hizmetidir. Bu ne yapıyormuş? Proxy kullanarak engelleri aşıyormuş ve bize düzenli bir veri kümesi haline getiriyormuş. Kimler kullanıyormuş bunu? SEO, arama motoru optimizasyonuna ihtiyaç duyanlar kullanıyormuş mesela. SEO uzmanları anahtar kelime sıralamalarını, rakiplerin performanslarını, farklı coğrafyalardaki arama sonuçlarını takip etmek için SERP API'yi kullanabilir. Bu sayede sitelerinin arama motorlarındaki görünürlüğünü arttırmak için stratejiler üretebilir demiş. Biz de SERP API'yi ekleyelim. Bunun account'unu bağlamamız gerekiyor. SERP API account dediğinizde ücretsiz bir yere kadar kullanım sağlıyor. Buradan kendiniz giriş yapıp API'nizi ekleyebilirsiniz. Sonrasında bu gelen verilerin bana, pardon, sorduklarımın bana Telegram'dan cevap olarak gelmesini istiyorum. Bir execute workflow diyelim.
Tüm ürünlerle ilgili soru soracağım. Şimdi şu Get Many Products node'una bir bakayım. Burada doğru mu? Evet. Tüm ürünlere bakıyor mu? Evet. Mağazada kaç ürün var? Sorusunu soralım. Ve çalıştıralım. Save dedik. Save diyelim bu arada. Bir daha yapayım. Hı. Bakalım bana cevap vermiş mi? Evet. Output olarak mağazada 15 ürününüz bulunmaktadır demiş. Bu output'u şimdi bakın, Telegram'a cevap gelmedi. Telegram'a cevap olarak göndereceğim. Text mesajı olarak göndereceğim. Neyi ver bana text olarak? Output'u ver. AI Agent'tan gelen output'u ver. Bu mesajın chat ID'si de şurası. Telegram'dan gelen, ilk baştaki trigger'dan gelen chat ID. O yüzden workflow'u tekrar çalıştırıp bu send a text message node'unu ekledim. Save diyelim. Aynı soruyu tekrar soracağım. Execute workflow diyoruz. Benden bir trigger beklediğini söylüyor. Mağazada toplam kaç ürün var diye sordum. Dikkat edersiniz, Get Many Products in Shopify node'unu çalıştırdı ve bana 14 ürün bulunmaktadır dedi. Şimdi bakalım, ürünler arşivlendilerin dışında 14 ürün diyor. Şimdi burada şu this message was sent, onu kaldırmak istiyorum. Telegram node'una geldim burada. Additional feeds dedi. Append bu n8n'in katkısını istemiyorum yani. Kaldırdım. Append n8n attribution butonunu inaktif hale getirdik. Save yapalım yine. Execute workflow dedim. Wait dedi. Beklediği mesajı verdim. Şu node çalıştı ve bana 14 ürün bulunduğunu söyledi. Şimdi bir de envantere ekleme yapalım arkadaşlar. Bir de envantere ekleme yapalım arkadaşlar. Şu ürünün adını alıyorum. Bir şekilde alamadım.
n8n'e geldim. Ürününü internetten açıklamasını al kendi sitesinden ve envantere ekle. Fiyatı da biraz diyelim. Bakın SerpAPI'yi çalıştırdı. Çünkü internette bir arama yaptı fiyatla ilgili ve ürünün açıklamasıyla ilgili arama yaptı. Ve bu şekilde harika bir şekilde açıklamasını gönderdi bana. Bakalım buraya eklemiş mi? Envanterimi yenileyeceğim. Bakın eklemiş gördüğünüz gibi. İnternetten aradığı açıklamayı da yazmış. 6 fincan kapasiteli su püskürtmeli diye açıklama yapmış arkadaşlar bize. Ve sıfırdan Shopify mağazamızla ilgili bize destek olabilecek bir workflow yaptık arkadaşlar. Buraya Telegram trigger'ı koyduk. Telegram'ımızdan Shopify mağazamızla ilgili bazı sorulara ulaşabiliriz. SerpAPI'de ücretsiz bir noktaya kadar ücretsiz bir workflow yapmış olduk genel olarak. Görüşmek üzere.